Sevgili gençler merhaba. Y K S'ye doğru T Y T tarih sorularıyla beraberiz. Sorumuz gelsin. bin sekiz yüz elli üç yılında Çar birinci Nikolay'ın hasta adam olarak nitelendirdiği Osmanlı Devleti'ni paylaşma teklifini İngilizlerin reddetmelerinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? İlk öncülümüze bakalım. Sömürge yollarının güvenliğini korumak istemesi. Şöyle yorumlayalım bunu. Biliyorsunuz ki eğer Ruslar sıcak denizlere inme politikasını yürütmeye devam ederlerse ve Osmanlı egemenliğindeki Karadeniz, İstanbul Boğazı, Marmara İç Denizi ve sonra Çanakkale Boğazı'ndan Akdeniz'e inme başarısını gösterirse, özellikle Doğu Akdeniz'i sömürgelerinden gelen yolların geçiş noktası olarak kullanan İngiltere'nin doğal olarak işine gelmeyecektir. Ve bu yüzden de sömürge yollarını Rusların bölgeye inmesini engelleyerek güvence altına almaya çalışacaklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. O yüzden de bu öncülü kabul ediyoruz. Diğer öncüle bakalım. E, Balta Limanı Antlaşması ile elde ettiği kazanımları korumak istemesi. Yine biliyoruz ki özellikle Mısır olaylarından sonra Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın yarattığı Mısır isyanından sonra e, Rusya'nın önünde bir blokaj oluşturmak amacıyla İngiltere'nin devreye girdiğini ve İngiltere'nin Osmanlı Devleti ile imzaladığı bir anlaşmayla, ki bu anlaşma Balta Limanı Antlaşması, oldukça önemli ekonomik kazanımlar elde ettiğini bilmekteyiz. Dolayısıyla da bu kazanımları devam ettirmek isteyen İngiltere, Rusya'nın sıcak denizlere inmesini doğal olarak engellemeye çalışacaktır. Bu öncülü de kabul ediyoruz. Son öncülümüze bakalım. Balkanlarda Panslavizm politikasını desteklemesi. Burada Panslavizmi biraz açıklayalım. Ee, eğer size verilen bu kavram ya da tanımlarda herhangi bir kavramın önüne pan kelimesi getiriliyorsa mutlaka önündeki kelimeyi birleştirmek, yapıştırmak gibi anlamlar içerdiğini hatırlatmış olalım. Yani eğer pan-Türkizmse dünyada yaşayan bütün Türklerin birleştirilmesi, pan-İslamizm kavramı çıktığında bütün Müslümanların birleştirilmesi anlamına gelecektir. Doğal olarak da pan-Slavizm özellikle Balkan merkezli bütün Slavların Rusya kontrolünde birleştirilmesi anlamını ifade edecektir. Bu doğal olarak İngiltere gibi bir devletin e, işine gelmeyecektir. Halbuki orada Balkanlarda panslavizm politikasını desteklemesi yazıyor. O yüzden de bunu söylemek mümkün değil. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Viyana Kongresi'nde sınırlar Napolyon Savaşları öncesine göre düzenlenecek. Fransa bin yedi yüz seksen dokuz öncesi sınırlarına dönecek. Milliyetçi ayaklanmalar birlikte bastırılacak gibi kararlar alınması amaçlarından hangisine ulaşılmak istendiği söylenebilir. İlk öncülümüze bakalım.
Avrupa'da yaşanan kargaşa ortamını sona erdirmek. Bu öncüle rahatlıkla ulaşabiliriz. Bu öncülü söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz ki Viyana Kongresi Fransız İhtilali'nin yaydığı pek çok monarşi karşıtı hareketlerin sonlandırılması amacıyla yapılmış ve girdiği dönemde restorasyon dönemi denilen bir süreçtir. Ve Viyana Kongresi ile birlikte Avrupa'daki bu kargaşa ortamı özellikle monarşik yapılar lehine sonlandırılmak istenmiştir. Bunu kabul edebiliriz. İkinci öncülümüze bakalım. Mutlakiyet idarelerini güçlendirmek. Tabii ki bunu da kabul edebiliriz. Çünkü bilindiği gibi Avrupa'da Fransız devrimi ya da Fransız ihtilali özellikle e, bireysel e, ailelerin yönettiği mutlaki rejimlerin tam karşısında yer almış ve bu rejimleri yıkmaya yönelik birçok eylemi, hareketi gerçekleştirmiştir. Dolayısıyla da Viyana Kongresi ile birlikte bu rejimler, yani mutlaki rejimler tekrar canlandırılmaya çalışılmıştır. O yüzden ikinci öncülü de söyleyebiliyoruz. Ee, diğer öncülümüze bakalım. Meşruti yönetime geçerek ayaklanmaları engellemek tam tersi. Bildiğiniz gibi Viyana Kongresi bu tür meşruti, yani anayasal parlamenter sistemin ortaya çıkmasından son derece rahatsızdır ve buna şiddetle karşıdır. Eski mutlakiyet rejimlerine dönmeyi amaçlamaktadır. O yüzden de üçüncü öncülü kabul etmek mümkün olmayacaktır. Son öncülümüze bakalım. Milliyetçilik akımlarının önüne geçmek. Ee, yukarıdaki e, bilgilerimize bir bakalım. Soruda verilen bilgilere bakalım. E, milliyetçi ayaklanmaların bastırılmasından söz ediliyor. Yine aynı şekilde Fransa'nın ihtilal öncesi sınırlarına geri çekilmesi gibi bir e, karar da alınmış. Dolayısıyla milliyetçilik akımlarından çok hoşlanan bir kongre değildir. Dolayısıyla bu öncülü de kabul ediyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Sorumuz gelsin. bin sekiz yüz yetmişlerden sonra Avrupa güçler dengesinin değişmesine paralel olarak Rusya, Balkanlardaki faaliyetlerine yeniden başladı. Sonuçta Balkanlarda büyük isyanlar çıktı. Osmanlı Devleti bu isyanları bastırdığı sırada Rusya'nın savaş tehdidiyle karşılaşınca Avrupa araya girdi. Ve Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarındaki isyanlar bir Avrupa sorunu haline geldi. Bu sorunun ele alınacağı Tersane Konferansı'nın başladığı sırada Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin Balkan isyanlarını bahane ederek iç işlerine müdahalesini engellemek için Kanun-i Esasi'yi kabul etti. Bu gelişmelere bakılarak <clears throat> aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir der sorumuz. Biraz açıklama yapalım. Özellikle soru metninde son satırlarda verilen Kanun-i Esasi bilindiği gibi Osmanlı Devleti'nde görülen, hatta dünya Türk tarihinde görülen ilk anayasadır. Ve Osmanlı Devleti bu anayasayı, ki adı tekrar edelim Kanun-i Esasi'dir, özellikle Avrupa'ya yolladığı, eğitim amacıyla yolladığı e, genç Osmanlılar ya da onlara e, farklı bir e, isimlendirmeyle verilen Jön Türklerin ortaya koyduğu bir düşünce ve aslında bu düşüncenin temel açıklaması, temel hedefi İmparatorluğun dağılmasını engellemek amacıyla imparatorlukta yaşayan bütün etnik gruplara anayasal eşitlik vermekle alakalı bir akımdı ve bu yüzden ilan edilmiştir.
E, bu gelişmelere bakarak hangi yargıya ulaşabileceğimizi şimdi daha net çıkartabiliriz. İlk seçeneğimize bakalım. Osmanlı Devleti iç ve dış gelişmeler sonucunda meşru monarşiye geçmiştir. Hemen soru metnine çıkıyoruz. Avrupa'da büyük bir sorun yaşadığımızı soru metninden gayet rahat anlamak mümkün. Yine e, özellikle çok etnisitenin yaşadığı Balkanlarda ortaya çıkan birçok etnik isyan ya da problem e, Avrupa'nın bu bölgeye özel ilgi göstermesi e, anlamına gelmektedir. Ve yine biliriz ki eğer Avrupa Osmanlı topraklarında yaşayan gayrimüslim unsurların iç işleriyle ilgilendiğinde, onların sorunlarıyla ilgilendiğinde aslında doğal olarak bizim iç işlerimize müdahale etmeye çalışmaktadır. Demek ki bu bir dış gelişme, iç gelişmede de bizim bu isyanlarla ve bağımsızlık hareketleriyle uzun süre problem yaşamamız ortaya çıktığı için de Osmanlı bu özellikle Balkan uluslarını kendi yönetim sistemi altına almak amacıyla onlara verdiği anayasal sistemden, kanun esasından rahatlıkla söz edebiliriz. Dolayısıyla A seçeneğini doğru kabul edeceğiz. Diğer seçeneğe bakalım. Osmanlı Devleti merkezi otoriteyi güçlendirmiştir. Aslına bakarsanız içimizde yaşayan gayrimüslim unsurlara özellikle anayasal eşitlik verdiğinizde merkezi otoritenin güçlenmesi değil, aslında otoritenin azınlıklar karşısında zayıfladığı anlamı çıkacaktır. O yüzden bu seçeneği eliyoruz. Diğer seçeneğe bakalım. Osmanlı Devleti'nin monarşik yönetime geçmesinde Rusya'nın etkisi vardır. Ee, soru metnine baktığımızda burada monarşik yönetime geçişimiz özellikle Avrupalı devletlerin katıldığı bir konferansla, Tersane konferansıyla gerçekleşiyor. Ancak bu konferansta Rusya'nın herhangi bir etkisi yok. Aslında tam tersi bir açıklama da yapabiliriz. Çünkü e, bu konferans gerçekleştiğinde, konferans başladığında e, dışarıdan gelen top atışı seslerinden rahatsız olan konferansa katılan diğer ülke temsilcilikleri oldukça endişelenmiş. Çünkü onlar da henüz Kanun Esası'nın yani anayasanın ilan edileceğinden haberdar değillerdi. Ama buna rağmen e, konferansın devamında Rusya, ki bizi denetlemeye geldiğini söyleyebiliriz Rusya'nın Tersane Konferansı'nda, toplantıyı bireysel olarak terk eder. Çünkü bizi kontrole gelen Rusya henüz anayasal sisteme geçmemiştir bile. Dolayısıyla bu seçeneği de eliyoruz. Çünkü e, Rusya'nın bu e, ilanda, kanun esasında herhangi bir etkisi yok. Diğer seçeneğimize bakalım. Balkan isyanları demokratik yönetimi yerleştirmeye dönük yapılmıştır. Tabii ki hayır. Çünkü Balkanlarda yaşayan birçok etnik grup aslında bağımsızlığını kazanmak için bu isyanları çıkartıyor ve Avrupa tarafından da destekleniyor. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Son seçeneğimize bakalım. Osmanlı Devleti'nin hukuk devleti olmasını Avrupalı devletler sağlamıştır. Ee, Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'nin hukuk devleti olmasına yönelik herhangi bir çabası yok. Olamaz da zaten. Sadece imparatorluğun etnik gruplarını imparatorluktan ayırarak Osmanlı'yı daha güçsüz hale getirmek gibi hedefleri var. O yüzden bu seçeneği de eliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin.
bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'na göre Rus ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçebilecektir. bin sekiz yüz otuz üç Hünkar İskelesi Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti'ne bir saldırı olursa Rusya askeri ve mali yardımda bulunacak. Rusya'ya bir saldırı olursa Osmanlı Devleti boğazları Rusya lehine kapatacaktır. bin sekiz yüz kırk bir Londra, bin sekiz yüz elli altı Paris, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşmalarına göre hiçbir yabancı savaş gemisi boğazlardan geçemeyecektir. Verilen bilgilere göre boğazlar ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım. İlk öncülümüzde Rusya güney sınırını güvence altına almıştır. Evet, çünkü Rusya'nın güneyindeki ana güç, ana otorite Osmanlı Devleti. Nasıl güvence altına aldığına bir bakalım. Ee, bir defa Rus ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçme hakkını alıyor. Ama bunun daha e, açıklayıcı bilgisi ikinci e, açıklama maddesinde var. Çünkü Rusya'ya bir saldırı olursa Osmanlı Devleti Rusya'ya karşı boğazları Rusya'nın lehine kapatabilecektir. Dolayısıyla bu öncülü kabul ediyoruz. İkinci öncülümüze bakalım. Osmanlı Devleti boğazlar konusunda tek başına karar vermiştir. E, soru metnine baktığımızda orada Rusya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın ve Almanya'nın da yer aldığı anlaşmaları görmek mümkün. Yani tek başına orada Osmanlı'ya ait bir karar yok. O yüzden bu öncülü eliyoruz. Boğazlar uluslararası statü kazanmıştır. Yukarıdaki bilgilere baktığınızda boğazlarla ilgili birçok ülkenin katıldığı anlaşmaların varlığından haberdarız. Dolayısıyla bu Osmanlı'ya ait boğazların artık uluslararası bir statü kazandığının işareti. Dolayısıyla bu öncülü de rahatlıkla üçüncü öncülü kabul ediyoruz. Son öncülümüze bakalım. Boğazlar konusu anlaşmalarda Osmanlı Devleti lehine yer almıştır. Yine yukarı bilgilere baktığımızda Osmanlı Devleti artık Boğazlardaki hakimiyetini e, eski güçlü olduğu dönemlerdeki gibi yürütemeyeceği gayet açıktır. Çünkü e, Boğazlardan birçok ülkenin geçişine izin verdiğini görmekteyiz. Dolayısıyla bu öncülü de kabul edemiyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. Mısır sorununa çözüm bulmak amacıyla bin sekiz yüz kırk yılında Londra Konferansı toplanmıştır. Konferansta Mısır hukuki yönden Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak fakat Mısır Valiliği babadan oğula geçmek suretiyle Mehmet Ali Paşa'ya bırakılmıştır. Bu duruma bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir der sorumuz. Hemen bakalım. Mısır meselesi uluslararası bir soruna dönüşmüştür. Yukarı baktığımızda e, bir Londra konferansından bahsediliyor. Bu konferansta verilen kararlardan bahsediyorsak doğal olarak artık bir uluslararası sorundur Mısır sorunu. Bu seçeneği kabul ediyoruz. Ee, diğer seçeneğimiz Osmanlı Devleti'nin içlerine müdahale edilmiştir. Ee, bakıyoruz Mısır aslında bir Osmanlı toprağıyken Avrupa'nın müdahalesiyle babadan oğula geçen bir yönetim tarzına dönüştürülüyorsa doğal olarak artık e, içlerimize müdahale edildiğini net olarak söylemek mümkün. Bu seçeneği de kabul ediyoruz. Diğer seçeneğimiz Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin rekabetinden yararlanmıştır. Ee, soru metnine baktığımızda Avrupalı devletlerin aralarındaki herhangi bir sorundan söz edilmiyor. Yani Osmanlı Avrupa'nın rekabetinden yararlanarak kendi çıkarlarına bir karar aldırmış değil. O yüzden de bu seçeneği eliyoruz. Son seçeneğe bakıyoruz. Mısır fiili olarak Osmanlı egemen, egemenliğinden çıkmıştır. Soru metninin son bölümüne baktığımızda Ee, Osmanlı Devleti'ne Mısır'ın bağlı kalacağı ama yönetimin babadan oğula valiye devredileceğinden bahsediliyor. Dolayısıyla fiili olarak egemenliğimizden çıkmış bir Mısır'dan söz edilebilir. Doğru cevabımız E seçeneğidir.